Of of, nerede o eski günler? Hatırlar mısınız? Neyin filmi çıksa bir de oyunu çıkardı. Ve bu oyunlar bok gibi olurlardı. Şaka yapmıyorum. Gerçekten bok gibi olurlardı. Çok geçmişten değil, bundan 10-12 sene öncesinden bahsediyorum. O zamanlar internete erişebilirliğimiz şimdiki gibi değil. İnterneti geçtim. O zaman herkesin evinde internete bağlanacak bir makine yok. Akıllı telefonlar daha hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmamış. Yani teknolojinin köpeği olmadığımız günlerden bahsediyorum. Yıl 2009 falan. O zamanlar evimizde kocaman tüplü ekranıyla bir bilgisayarımız var. Ve 4 GB kotalı da bir TTNet internetimiz var. Ben o internetten bırakın oyun indirmeyi, film izleyemiyorum. Çünkü film izlediğin zaman 4 GB internetin yarısı doluyor ve kota aşımı yapılıyor. Bu şekilde ciddi ücretlerle firma götünüzden kan alabiliyor. Biz de o zamanlar arkadaşlarla oyun ve film satan CD markete gidiyoruz. Tabi CD dediysem orijinal değil tabii ki. O zamanlar orijinal bir filmin fiyatı 10 lira. Ki o zamanki bana göre bu büyük para. Sonuçta ortaokula giden bir öğrenciyim. Günlük aldığım harçlık belli. Tavuk dürümün fiyatının 2 lira olduğu günlerden bahsediyorum arkadaşlar. Mutlu olduğumuz günlerden bahsediyorum. Neyse, CD markete oyun almak için gidiyoruz. Tabi hiçbirimizin bilgisayarı o yıllarda çok iyi değil ve bilgisayar donanımı hakkında hiçbir bilgimiz yok. CD marketin sahibi bizim elimize kocaman bir dosya veriyor. Dosyanın içinde oyunların yazıcıdan çıkmış renkli fotoğrafları var. Tabi biz her istediğimiz oyunu alamıyoruz. Çünkü bilgisayarımız kaldırmaz diye korkuyoruz. CD marketin sahibine soruyoruz. Abi benim bilgisayarım GTA Vice'de açıyor, bu oyunu da açar mı diye. CD marketçi bilmem diyor. Adamın umrunda bile değil. Yine her zamanki gibi kataloğu çevirirken gözüme bir oyun takılıyor. Spider-Man 2. Aman Allah'ım, en sevdiğim kahraman Spider-Man'in oyununun fiyatı 4 lira. Ve benim cebimde 5 lira var. Hemen Spider-Man 2'yi CD'ye çektiriyorum tabii ki. Ve büyük bir heyecanla eve doğru gidiyorum. Oyunu kuruyorum ve başlıyorum oynamaya. O kadar dalıyorum ki saatlerce oynuyorum. Artık babam gelip beni başından kaldırıyor. Günlerce çok keyif alarak oynuyorum Spider-Man'i. Sonra yaşım geçince fark ettim ki benim oynadığım Spider-Man rezil PC sürümüymüş. Asıl güzel olan konsoldaymış. Ve böylelikle Spider-Man 2 benim oynadığım ilk süper kahraman oyunu olarak tarihe geçiyor. Neyse, biz gelelim yavaştan konumuza. PC ve konsollara oyun yapmanın maliyeti fazla olduğu için birkaç istisna harici rezil film oyunları artık PC ve konsol yerine mobilde boy gösteriyor. Ve mobil oyunlar benim umurumda bile değil. Peki yeni nesil oyunlarda süper kahraman oyunları nasıl? Hala eskisi gibi baştan sağma rezil oyunlar mı? Tabii ki değil. Oyunların çoğu büyük bütçeler harcanarak yapılmış, gerçekten oynaması keyif veren oyunlar.
Bu oyunların bazıları bildiğimiz süper kahramanlar, bazıları da sadece oyunun evreninde var olan o oyun için yaratılmış süper kahramanlar. Bu videoda sizlere kendimce en güzel süper kahraman oyunlarını sıraladım. Avengers, Kamala Khan ile Avengers gününün keyfini çıkartırken büyük bir saldırı oluyor. Ve sırasıyla Avengers üyelerinin kontrolünü elimize alıyoruz. Bu kısım biraz oyuna yeni girmiş oyuncuyu heyecanlandırıyor. Filmde ayıla bayıla izlediğiniz karakterleri siz kontrol edince kendinizi iyi hissediyorsunuz. Tam kontrol ettiğiniz karaktere alışıyorum derken otomatik olarak diğer karaktere geçiyor. Ve bu saldırının sonuçlarına doğru sürüklenmeye başlıyorsunuz. Sürüklenme diyorum çünkü tam da kahramanların şov yaptığı bu özel günde Avengers daha önce almadığı kadar büyük bir darbe alıyor. Avengers ekibi dağılıyor. Binlerce kişi ölüyor ve bir o kadarı da Terrigenesis etkisinde kalarak özel güçlere kavuşuyorlar. Terrigenesis olayı hikayenin de önemli bir yerine konumlandırılmış durumda. Nitekim oradan oraya koşturan ve büyük bir Avengers hayranı olan Kamala Khan da bu sayede kendisini hikayenin tam olarak göbeğinde buluyor. Ve o da bu sayede süper güçlere sahip oluyor. Bu vahim olaydan 5 yıl sonrasında oyunun hikaye modunda neredeyse başından sonuna kadar Kamala Khan'ın gözünden tanıklık ediyoruz. Kahramanların teker teker ekibe dahil olmaları ile birlikte zaman zaman diğer karakterlerin hikaye kısımlarında kontrolünü ele alıyoruz. Ama ağırlık Kamala Khan'da kalıyor. Ki Kamala Khan karakteri insanlar fazla sevmese de ben sevdim. Yenilmezleri seviyorsanız Steam'de fiyatı düştüğü zaman alıp oynamanızı tavsiye ediyorum. Infamous Second Son. PlayStation 4 Türkiye'de çok satan bir konsol. Bunun sebebi de konsol çıktığında 1200 TL'ye rahatlıkla alınabiliyordu. Fiyatı şimdiki gibi uçuk değildi. Yeni çıkan oyunları maksimum 200 TL'ye alıyorduk. İşte Infamous Second Son da PlayStation 4'ün çıkışıyla gelen bir oyundu. Hem de ülkemize Türkçe dublaj olarak geldi. Kimisi beğendi, kimisi beğenmedi ama benim PlayStation 4'ümü aldığımda oynadığım ikinci oyunda Infamous Second Son. Ve daha öncesinde çok iyi bir PC'm olmadığı için grafikleri görünce ayılıp bayılmıştım. Ki üstelik oyun Türkçeydi. Gelelim konusuna. Çeşitli güçlere sahip konduitler biyoterörist olarak adlandırılmaya başlanmıştır. DUP yakaladığı tüm konduitleri hapse atmakta ya da öldürmektedir. Böyle bir karmaşanın ortasında Seattle'ın az dışındaki bir kasabada sakin bir hayat yaşayan, Amerika'nın yerlisi bir sokak sanatçısı olan Delsin Rowe oyunun ana karakteri ve kendisi bir kaza sonucu konduite dönüşüyor. Sonrasında ise olaylar olaylar. Daha önceki Infamous oyunlarını PlayStation 3'üm olmadığı için oynayamadım maalesef. Sizin evinizde varsa PlayStation 3 kesinlikle oynayın derim. Batman Arkham serisi. Bu oyun hakkında uzun uzadıya konuşmayacağım. Batman Arkham serisi bize gerçek bir süper kahraman oyunu nasıl olur onu gösterdi. Şu an günümüzde birçok oyun Batman'in mükemmel dövüş mekaniklerini kullanıyor. Teşekkürler Batman, teşekkürler Rocksteady.
South Park The Fractured But Whole. Bu sefer The Fractured But Whole isimli bir süper kahraman temalı RPG oyunu ile karşımıza çıkan South Park, The Stick of Truth'un kaldığı yerinden devam ediyor. Oyunun başında The Stick of Truth'un temasıyla başlayan oyun, Cartman'ın "hadi oyun değiştiriyoruz" demesiyle birlikte süper kahraman temasına geçiyor. Karakterimiz Buttlord ise önceki oyunda bulunan tüm özelliklerini kaybederek sıfırdan bir süper kahraman oluyor. Cartman bize bir karakter kağıdı sunuyor ve bu kağıt üzerinde karakterimizi yaratıyoruz. Yer yer kahkahalara boğulacağınız bu oyun South Park sevenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve PlayStation 4 exclusive olmasına çok şaşırdığım bir oyun var sırada. Marvel's Spider-Man. Diğer Spider-Man oyunlarına nazaran gerçek bir senaryoyla ve gerçek bir Peter Parker'la karşımıza çıkıyor bu oyun. Peter Parker'ın komik olmayan kendine has iğrenç esprileri ve heyecanıyla gerçek bir Peter olduğunuzu anlıyorsunuz. Senaryoya hiç değinmeme gerek yok. Oyun müthiş bir senaryo sunmuyor maalesef. Ama mükemmel bir oynanışa sahip. İstediğiniz yere ağ atabiliyorsunuz ve hiç yere düşmeden tamamen havada gerçek bir Spider-Man gibi gezebiliyorsunuz. Videonun başında bahsettiğim Spider-Man 2'nin PC versiyonuyla uzaktan yakından alakası yok. Spider-Man, Batman'de gördüğümüz savaş mekaniklerini daha modernize edilmiş bir şekilde bizlere sunuyor. PlayStation 4 sahibiyseniz Spider-Man'i kesinlikle öneriyorum. Videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.